Bu benim ilk takı kavanozum. Çok heyecanlıyım çünkü bir tane de size gelecek bundan. Çok tatlı bir marka ulaştı ve size de hediye etmek istedi bana yolladıklarından. Bunun görünmez olmasını çok sevdim çünkü içinde görünce sürprizi kaçıyor bence. O kadar dolu ki içi. Aman ya Rabbi. Muhteş. Bunları görüyordum ve o kadar hoşuma gidiyordu ki. Bakın. O kadar tatlılar ki. Çok beğendim. <gasps> Şöyle bir yüzüğümüz var. Bir de şöyle bir yüzüğümüz var. Çok tatlılar. Gerçekten bunların neden bu kadar izlendiğini anladım. Çok heyecanlı ve çok güzel şeyler çıkıyor. Bakın. Çok güzel. Çok tatlı. O kadar tatlı ki. Bilekliğe bakın. Şöyle bileklikleri yan yana taktım. Ay, oley. Şıkır şıkır ses geliyor. Çok mutluyum. Şöyle düz bir zincir yollamışlar. Kombin yaparken bunlar çok güzel oluyor. Allah'ım ya Rabbim. Ben böyle şeyleri bunların üstlerine koymayı çok seviyorum. Bu da çok şıkmış. Buraya falan mı takılıyor sizce? Yoksa şöyle olur mu? Bence böyle olur. Gece böyle çıkınca falan inanılmaz şık. Minik kalpli çok tatlı bir şey var. Bir de son olarak şöyle bir kolyemiz var. Dayanamadım, küpeleri taktım. O kadar tatlılar ki. Çok beğendim. Sonunda benden de şıngır şıngır ses çıkıyor. Dediğim gibi marka bir tane de size hediye edecek. Açıklamaya yazdım detayları.